Ve Internet Cafe Simulator'ın son videosuyla birlikte, aa bak burada bebemiz var. En son bebemiz olmuştu. Ee, en son bölümü hiç hatırlamıyorum bu arada. Nargile içeyim hemen. Karımızın mutluluğu süper. Para vereyim. Para veremiyorum. Neyse. Dolabımız dolu mu? Dolabı hemen dolduralım. Paramız ne kadar var? Bakalım. Nereden bakıyorduk lan? Tuşları unuttum. dokuz, dokuz bin sekiz yüz. Okey. Şimdi bu son bölüm abi. üç bölüm yeter artık. Zaten kaç kişiden izlediniz bunu. Her yerime kedi tüyü geldi ya. Kameram kasıyor mu lan? İnelim abi birinci kata. İn baba, in baba. Şimdi bu oyun beni zaten yavaştan kanser etmeye başlamıştı. Ee, o yüzden direkt bu bölümde artık oyunu bitirmemizin vakti geldi. Hemen şuradan kahvaltımızı yapalım. Hot dog'umuzu yiyelim, hot dog. Evsiz ne diyor? yirmi beş K istiyor. Koçum. Şimdi seninle uğraşamam. Önce internet kafeyi dizeceğiz. Aç internet kafeyi. Oy, otomatik kapımız da var. Maid'imiz de burada, vay be. Şimdi bilgisayarı açalım. Elektrikler kesilmiş. Evet, dışarıda insanlar taranırken tamamen güvenli bir internet kafe ortamında e, bilgisayarımız başlıyor şu an. Şimdi öncelikle bu geçen bölümlerde çok uzun oynadım ben bu oyunu. yirmi saat edit yapmak istemiyorum. Bu bölüm çok seri ilerleyeceğim. Ne yaptığımı bilerek ilerleyeceğim. Öde diyorum hocam. Ödedim faturayı. Önce bir kafemize bakalım. Kafemizin dizaynı gayet şık. Üst katta Zornbab izleme odası var. P C açık. Tablolarımız, güzel tablolarımız. Kedi iş tablosu. Kedi iş tablosu da burada. Neyse. E, usta hala küs müsün bana? My Cafe'den yükseltilebilecek üç bine üst kat diyor. Üst katın tamamını aldım. altı binimiz kaldı. İkinci olarak hoparlör sistemini çektim. Üçüncü olarak kendi ana bilgisayarıma upgrade'i çaktım. Şimdi bizim de vaktimiz geldi. Sandalyeyi de en yükseğe alıyorum. Allah Allah ya. Mevzuyu çözemedim. Değişti mi şimdi, değişmedi mi? Bu ne lan, çöp. Temizleyici nerede oğlum? Bak yine tablo düşmüş ya. Abi bu tabloları nasıl düşürüyorsun? Sen mi düşürüyorsun lan bu tabloyu? Allah sinirlendim bak bugün var ya. Bugün çok sinirliyim lan. Arcade makinelerine full fullüyorum abi. Full artı full. Arcade'lerimiz gelsin. Oy, ne yapıyorsun lan kız? Boşta bak. Yerine koyalım. Şuraya koyacaktık bu arcade'i. Şimdi dükkan para kazanırken ben de arcade'leri nasıl dizeceğimizi düşünüyorum ama ya maksimum arcade'in sığması lazım buraya. Şurada iki kişi <laughs> oynayabilirse buraya maksimum arcade'i dizebileceğim abi. Oynar ya. Bakayım bu nereye gidiyor. Aha. Vallahi oynar bence. Göreceğiz. Işıklar niye yanmıyor lan? altı bin yüz seksen dolarımız daha birikmiş. Bence girelim biraz daha arcade çekelim. Hazır şu arcade işine girişmişken şöyle arcade'i dizelim buraya.
Aa, üst katı büyütmüştük bak. Üst kat güzelmiş lan. Üst kat da güzel, okey. Şimdi eve gidelim. Uyuyalım mı? Paspas al ve kafeni temizle yazıyor hala sol yukarıda. Ha bir de bizim skill'lerimiz vardı. Skill'leri nasıl veriyorduk lan? yüz yirmi beş skill var. Okey. Şimdi fiziksel kafe yetenekler. Yetenekler full kafe. Biz bu tip box almamış mıydık ya? Tip box alalım. Kafenize daha fazla müşteri gelme olasılığını artırır iki. Okey, onu da aldık. elli puan kaldı. elli puana bunu alabiliyoruz mu? Alamıyorum tabii ki de. Ruh yet ruhum yetersiz. Başka bir şey. Aha, chat altmış dokuz puan. O dükkan işliyor abi. Hareketler. Hareketler güzel ya. Zamazor'dan klima alalım. Şu klimadan alalım. Okey. dört tane arcade almıştık biz. Onlar geldi mi? Onlara bakalım hemen. Bunları nasıl dizeceğim hakkında hiç fikrim yok artık zamanla. Arcade aldıkça dizayn oturacak diyelim. Lan niye koyamıyorum? Hah. Tamam, bu arcade'leri de dizdik buraya. Milyon tane arcade'imiz oldu abi. Güzel. Zaten arcade'lerin içinden geçiyorlar. O yüzden pek sıkıntı değil. Klimamız da geldi. Şuraya taksak bakalım. Lan termometre nerede? Ha, buradaymış. <laughs> Termometrenin burada ne iş var? Usta. Bakayım ateşin var mı ya? Gel bak bakayım. Usta vampir misin lan? yirmi iki. Ya klima bu kadar sorun yapmıyor herhalde. Üst kata bakalım. Ya da arcade'ler mi ısınmıyor? yirmi beş, burası da yirmi beş yirmi iki, okey. Buraya da bir klima alırız para geldikçe. Aa, üst kata çıkıyor lan, bak bak nasıl çıkıyor. Allah Allah. Ne temizleyeceksin lan sen üst katta? Oğlum var ya bak. Gizlice Zorn Baba girmeye geldi. Beni görünce çaktırmıyor. Şimdi üç bin dolar daha olmuş. Hemen iki tane daha arcade. Şöyle zaten içinden geçtikleri için arcade'leri nereye koyduğumuzun bir önemi yok ama ben yine de o arcade'leri düzenli dizmeye çalışacağım. Şöyle koyalım. Deneyim puanı kazandık mı? Bakalım. Kazanmışız. Ee, kafe ile ilgili chat'i. Lan bir puanla. Neyse. Günlük yorum satın almamızı da yapalım.
Mama.
Alamıyoruz. Uyumadığım için mi? Şu karşıdaki yer neydi? Buraya satın alacağım ya. Ne bu? Aldım mı lan? Aldım mı? Aha. Vallahi aldım. Oha, burası ne lan böyle? What? Oğlum bu oyun bitmeyecek ya. Tasarım. Asıl kafe burasıymış. Keşke önce buraya alsaydım. Ama yine boyalar bok gibi. Oha bu ne? Bu da mı bug'lı ya? Yapma böyle. Aldım mı lan? Bakayım. Yönetici. Satın al. Aydınlatma sistemi satın aldım.
Ne oluyor? Bir yıldız aranıyorum şu an. Oyun kabini. Alayım onu da. Tamam, çıkmak istiyorum buradan. Bir yıldız polis var peşimde. Ne oldu abi? Böyle bir şey var mı? Bu ne lan? Oyun kabini mi bu? <laughs> Bu ne oğlum? Aha. Bu eleman kim lan? Bu kafe neymiş böyle ya? Oyun kabini bir tane daha mı aldım? Oha! Kabin kafe. Ha burada geliyorlar kalıyorlar mı yani? Burayı internet kafeye çeviremiyor muyum? Mesela şu arcade'i alsam. Dayı bir dakika, işim var onunla. Buraya koyamıyor muyum? Full kabin yapıyoruz yani oraya. O zaman kaç param var? Bakayım. iki bin. yetmiş beş girişimci ruhum var. Hemen şu şeyi de alayım. Nice. Cafe yönetimi, kabinler. Aha. Bir tane kabin, ikisi de aynı. <laughs> Niye iki tane kabin var oğlum o zaman? Ha kabin. Anladım, tamam. Benim mallığım, kusura bakmayın. Hocam şimdi. Önce full kabin donatalım. Kabinlerin kalitesini de arttırıyoruz oğlum. Kabin kafe buymuş. Vay be hoca. İyiymiş ha burası. Dur dur, öbür kafeden parayı basıp buraya şey yapacağız. Yavaş yavaş bak. Kaç para getiriyor bunlar ama şimdi onlar da var. Yönetici satın almamız lazım bir tane de burayı yönetsin. Kafenin tasarımını da şöyle yapalım. Bakalım. <laughs> Çok kötü oldu, hayır. Çok kötü oldu. Süper, tamam. Kabin kafe gel abi. Bak nasıl uyuyor, kapıları kapatalım. Şimdi Zamazor'dan bilgisayarı toplayalım. Zamazor'dan önce bilgisayarları, üst kata bilgisayar dizeceğiz demiştik. Önce e, masaları e, şey yapalım, alalım. Çocuk ne yapıyor? Yatıyor. Yatalım uyuyalım. Vay be, güzel. Boy. Boy. Ne yapıyorsun lan? İşe gönder. Morali yüzde yüz. Yürü git lan işe. <laughs> Ha oğlum. Sanayide, sanayiye verdim çocuğu. Yürü git sen de çalış ya. Allah Allah var ya. Bir tek ben mi çalışacağım lan? Artık işler değişti. Bizim para basmamız lazım. Herkes çalışacak bu evdeki. Çocuk nasıl büyüdü ya bir günde? Aha. Oho, post makinesiyle dileniyor lan. Please help. Ceylan net, Ceylan net. Karşılıklı iki Ceylan net açtık. Yağmur yağıyor abi. Yağmur yağarken yapabileceğiniz en iyi aktivite internet kafeye gelmek. Gel abi, gel abi. Bak bak bak. Donald Trump bile bizim internet kafeye geliyor. Paramız geldiyse hemen iki bin dört yüz. Aha geldi. Kabin kafe. Oy bin dolar. Oğlum kabin kafe bayağı iyi kazandırıyor lan. Her şeyi bırakıp buraya mı yatırım yapsak? Kabin kafeden gelen parayı kabin kafeye veriyorum o zaman. Dur. Burası değil. Ha. Tamam. Bu video parayı basacağız ya. Bu video var ya. Yok edeceğiz. Nerede? Deveci nerede? Deveci. Aha polis geldi. Abi vallahi kaçmıyorum. Vallahi kaçmıyorum.
Eyvallah. Kabin kafe bayağı iyi kazandırıyor. Bak bak ne yapıyor orada? Hop. Ne yapıyorsun lan orada? Oğlum bari Zorn Baba falan girseydin. Niye kabin kafe tuttun ya? Aha geldi. Habibi. Bırak bakalım. Oy, Dragon Table. Dragon Table'ı alalım. Aa, envanterimize koyabiliyoruz bunu herhalde. Bir dakika. Lan V R'mış onlar. Abi hayır ya. V R table'mış bu ya. Yanlış masayı alma salaklığını yaptım ya. Neyse. Satalım bunları. Bu sefer düzgünce hızlı oynayacağım diye bak. Çünkü videolar beş saat sürüyor. beş saat bu videoyu şey yapmaya çalışıyorum. Bir bölüm beş saat sürüyor. Onu kısaltmaya çalışıyorum sonra. Abi ben onun dragonuna kandım. Vallahi onun dragonuna kandım. Bizim alacağımız şuydu. Bir de o en pahalısı oymuş gerçekten. V R table'mış. dört bin ha. Tamam. Neyse daha fazla masa aldık. <laughs> Biraz paramız gitti ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Fatura gelmiş. Yani internet kafedeki herkes private hissedecek abi. Bak herkesin kendi ayrı mekanı var burada. Tamam, nice. Güzel güzel. Bunların üstüne P C lazım şimdi, masaları koyduk da. Buraya da şöyle koyalım. Kaç paramız var? Kabin kafeyi upgrade'leyelim. bin dolar birikmiş burada. O bayağı aldık yalnız ha. Kaç tane aldığımızı bile bilmiyorum. Dizdim öylesine. Oy, bayağı almışız. Bakalım bunların içine. Lan şu arada boşluk var. Oğlum böyle olmaz ya. Arada boşluk var. Yönetici de almamız lazım buraya, doğru. Onu unuttuk. bin dolarımız var. Tamam, yönetici de alırız. Üst kata bakalım. Çok hızlıyız şu an ya şey. Eşref amca old time versiyonu gibiyim yani şu an. Uyuyalım, saat kaç? Üst kata da bir klima lazım olacak. Şimdiden o klimayı da alalım. Abi şimdiden kırk dakika olmuş. Biz bu oyunu nasıl bitireceğiz bu bölüm? Kumar oynayalım. Ya da dur oynamayalım ya biz. Asla kum... O skin case'den bir kasayı açacağım ama yani günlük o kasayı açmam lazım. Bir tane bıçak istiyorum abi. Aha kazandık lan. Çık çık çık, kazandık oğlum. Vay be, kısa günün kârı kardeş. Hemen yöneticiyi al. Şak. Ne yapıyorsun lan yönetici? Ver bin doları, kafayı da upgrade'le. Kaç paramız var? iki bin. Aha kafayı upgrade'ledik bu arada, bitti. Top, top level'ı bu herhalde. Daha fazla alamıyorum. Kabinleri upgrade ederiz o zaman. Birinci kabin. Birinci kabin upgrade oldu. İkinci kabini de edelim. Tamam, kaç paramız var? beş yüz. Üst katın kliması kardeş bu. Şuraya, nereye? Şuradan tam yeterli seviyede şey yapar bence. Üfler.
Hani böyle gelip ağzını da yiyorsun buraya sıcakladığında. Neyse eve gidiyorum ben. Aa, aksakallı dede gelmiş lan. Dede. Hayır. Hayır. Ağır çekim koşuyorum. Çekil dilenci. Lan dede peşimde. Tamam dede beni yakalayamaz bu saatten sonra. Hala kovalıyor mu? Dede eve, eve çıkartayım mı lan? Geliyor. Bana mı geliyor? Aa beni unutmuş. Dur dur. Gel gel gel. Gel dede gel dede. Gel abi. Gel gel gel. Gel gel gel. Lan gelsene. Gel lan gel. Gel gel karımla tanıştıracağım seni gel. <laughs> Lan oradan vurma gel. Yiyorsa gel lan. Oğlum öyle vurmakla olmaz o. Böyle vuracaksın. Sen gel bari. Allah polis kaç. Polis kaç. Polis çekil polis. Gelemezsin ki buraya. Za ne oldu lan, gelemiyorsunuz mu? Bak dört yıldız polis arıyor. Aynen koçum aynen bak. Biraz daha koş lan belki gelirsin. Hadi. Hadi hadi. Hadi sizinle mi uğraşacağım, görüşürüz. Karıcığım ben geldim. Ne yapıyorsun lan velet? kırk altı dolar mı? Oğlum seni biraz döveyim ben. Seni biraz dövmem lazım. seksen dokuz mu? Abi bu paralar az ya. Böyle bir şey yapmayın ama yani kırk dolarla bu dolap dolmuyor bak. Dolap yani zaten elli dolara doluyor yani. Ekonomi belli. Geldim. Büyük bir aşkla kafeme geldim. İş aşkıyla yanıp tutuşuyorum ya. üç nokta yedi puan. Sahte yorum almak istiyorum ben. Kasa açayım bir tane daha hadi. üç yüz altmış. Yine kar yok değiliz bu sefer. Bir tane daha açıyorum. Şurada. bin altı yüz abi bu kadar. Bugün bugün benim günüm. Bugün kumarda da kazanıyorum. üç arcade daha alıp e, ya da iki tane alalım. Evet paramız yokmuş zaten. iki arcade daha alıp şeyimizi tamamlayalım. Aa, faturaları ödememiz lazım. Yine ödeyemiyorum o iki yüz dolarlık faturayı. iki günü kalmış. Asıl olay kabin kafedeymiş ya. Kabin kafe ne kadar kazandırdı? Fullledik burayı. dört bin. Oh, dört bin çok iyi. Hemen upgrade'leyelim. Oğlum dört bin bayağı iyi ya. Parayı basarız. Vallahi parayı basarız. Arcade'leri de getir. Şu arcade'leri artık bitirip hani son boşluklar kaldı. Arcade'leri koyup bir daha uğraşmak istemiyorum arcade'le. Yangın mı çıktı lan? Az siktir ya. Abi. Abi yangın çıktı. Lan sosisli arabası aldım yanlışlıkla. Yangın şeyi aldım, söndürür o. Yangın tüpü oyunun başından beri burada. Oğlum yangın söndürücüler niye söndürmüyor yangını? Lan şerefsiz bilgisayarı yaktın gidiyorsun.
Abi ilk defa yangın çıktı ya. Kariyerimin ilk yangını.
Aha.
Oğlum yanan P C'ye oturuyorsun. Lan yanıyor yanıyor. Lan yanıyor. Lan bir de soda istiyor. Oğlum yanıyor lan. Ne yaşadık ya? dört bin dokuz yüz. O zaman şuraya da fullleyelim. Mikrodalga alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Tamam. Buradaki her şeyi aldık. Şu an full artı full. Ana bilgisayardaki her şeyi de aldık. L E D'leri de aldık. Yükseltmelerdekileri de aldık. Kıyafetimizi değiştirelim lan. Dur, takım elbise çekelim ya. Takım elbise artık şart bizim için. Güzel. Takım elbiseyi çektik. Burada kaç para birikti? üç bin dokuz yüz. Oğlum full buraya yatırım yapmak lazım bence. Deli gibi para birikiyor. Vallahi bütün kabinleri upgrade'ledim neredeyse. Bakayım nasıl oluyor. Üf, gıcır ha, bir şey diyeyim mi? Aa, o klavyeden lan. Ekmeği yerleştirmek için basın falan diyor. Bomboş. Usta sen neyle yapıyorsun bu yemeği? Ne yapayım, şey yapayım? Aha. Kafe kap istedim çıktı. Okey, gel bakayım. Sürahide yeterli kahve yok mu? Ekmek, ekmek deneyeyim. yirmi dört. yirmi dört. Onayla. Aha, ekmek yere düştü ya. Aha, işte bu. Ekmek kızartıyorum. Oyun artık internet cafe Simulator'lıktan çıktı. Usta bak vallahi döveceğim seni ha. Çekil lan. Kızarmış ekmek. Ne yapıyorum ki şimdi ben kızarmış ekmeği? Yiyeyim abi. Vallahi yedim. Aha, yemek yapabiliyorum lan, süper. Ama ben kahve nasıl içeceğim abi? Kahve sürahisine dolduramıyor ki bu alet. Bozuk, boktan bir alet bu ya. Aha, yerleştirdim. Oh be, sonunda. Dökmeye başla. Kahve içelim ya biraz. Şuradan bir de. Oy, süper süper. Nasıl içeceğim? İçemiyorum. Hayır. Hayır, içme tuşu yok. İçme tuşu yok ki. Şuraya koyabiliyor muyum masamın yanına?
Usta al sen iç ya, ben içemiyorum, böyle bir yeteneğim yokmuş. Dur şöyle masama koyabilirim. Aha vallahi koydum lan. O cuk diye duruyor var ya, süper. Karşı kafede ne kadar para var bakalım. sekiz bin. Oğlum neymiş bu ya? Upgrade'le upgrade'le. Bir şey diyeyim mi? Deli para basıyoruz ha şu an. Kahve yaparken zengin olmuşum lan. Bakayım. yedi bin üç yüzümüz var. Şu yeni gelen arcade'leri yapıştıralım. Şöyle biri şuraya. Ee, diğeri de yanına. Aynen. Şu şekilde mi koysak onu da? Şu an arcade'ler okey yani. Bayağı arcade'imiz oldu. Deli gibi arcade var. Ama müşteri geliyor mu hani o arcade'lere, mevzu o. Bilgisayarlarımızı da koyalım. üç tane bilgisayar aldık. Bilgisayarları koyana kadar yedi bin dolar daha oldu. Nice abi, nice. Hangi koltuktan? En pahalı koltuktan. Maviden alalım bu sefer. Mavi koltuktan da dört tane mi? dokuz bin dokuz yüz etti lan. Hadi biraz daha şey lazım. Tamam aldık. Koltukları da aldık. Bilgisayarları da aldık. Ne kadar para birikti? dört bin sekiz yüz dolar. Bunu gidelim abi, bilgisayarlar gelene kadar Blackjack'e atıp katlayalım. <laughs> Günlük şeyimizi yapmamız lazım. Dur dur abi, aç aç, tamam aç. Aç hadi, aç aç. Şş, reis gel canım. Önce şu slotlarda kazanmak istiyorum abi. Hadi ya. Ne olur ya. Bir kere ver. Lan dört bar beş bar. Hadi hadi hadi. Kazandır. Abi bir kere yan yana aynı şey gelsin ya. Bir kere yan yana aynı şey gelsin. Dalga geçiyor. Vallahi dalga geçiyor. Para bitti. Bütün paranızı almaya geldim. İzle. dört bini koydum. Hit lan. Ver lan. Stand lan. Patlar o. İşte bu kadar ya. sekiz bin dolar. Hadi görüşürüz. Oğlum bugün. Bugün benim şanslı günüm diyorum ya. Kargolarımız geldi mi? on bin dolar var. Şuradaki parayı da sömürelim. üç bin dolar da burada. Tamam. Aç aç aç. Hemen gidelim yukarıdaki P C'leri. Okeyleyelim şimdi. Şunun kasası kalmıştı. Onun kasayı koyduk. Nice. Sandalyeler. Bu da okey. Bakalım bu da okey. Tamam. Koltuklar, sandalyeler, bilgisayarlar. Monitör, klavye, mouse. bir, iki, üç, dört. dört tane bundan. dört tane monitör. Tamam, hepsini aldık. Sahte yorum satın alalım biraz da. Ghost'ta mıydı lan o, dur.
Sahte yorumları da satın aldık. Kafenin puanı kaç ya? Ona da bakmam lazım. üç yedi. Hadi lan. dört, dört beş olsun ya. Kafe genel olarak gelen yorumlar iyi bu arada. Hani bizim satın aldığımız bunlar yoksa gerçekten yapıyorlar mı bilmiyorum. Bayağı deli gibi işliyor. Bak kaç tane kargo bırakıyor. Monitörleri hemen seri seri dizelim. Şöyle. Nice. Sadece klavye mouse kaldı. Bunda da sadece mouse kaldı. Okey. Güzel dizdik ha bu arada. Vallahi bayağı iyi dizdik. Çok seri dizdik. Çok şey dizdik. Klas dizdik. Şu yangın söndürme tüpünü şuraya atalım şimdilik. Tamam bak burada ne ışıklıymış be kardeşim burası da. Burada daha bunları ortaya kadar getiririz. X'e basalım. Hemen kafemizi upgrade edelim. Bahşiş kutusu. Aa, bahşiş kutusuna ne kadar bahşiş bırakmışlar lan? on beş dolar mı? Oha, ne para kazandı lan. Abi ne para kazandı lan o kahve. Deli gibi para kazandı ha. Dilenciye verelim parayı. Gel al. Evsiz ödedim sana. yirmi beş k ödedim Allahsız. Evet. Arcade'leri e, böyle yan yana dizdim yani. Bilmiyorum ne değişti ama. Üst kattan para geliyor mu lan bize? Çekil çekil, çok dar oldu ya. Aha aha dolu lan, bilgisayarlar dolu, süper. Ne alabiliriz ya? T V. PlayStation için mi bu? Bir tane de PlayStation yapalım. Console table. Nice. Bundan da bir tane alayım. dört bin. Paranın hepsini verdik. Evsiz. Aha dostum, sana sonunda cihazı bitirdim. Denemen için sana vereceğim. Dikkatli ol, çok tehlikeli bir silahtır. Ver bakayım, ne bu? Lan ne aranıyorsun? Siktir git. Vallahi silah yok bende. Dalga silahı. Oha. Ee, evsiz abi. Ne yapacağım ki ben bu silahla? Hani oğlum dalga vermiyor. Oğlum bu dalga silahıyla ne yapıyorum ki ben? Karşıda kaç birikmiş? beş bin. Oğlum karşı taraf çok deli para veriyor. Tamam, şu PlayStation mekanını da tamamlayalım. Bir tane, iki tane kol, bir tane bounty yani. Tek koltuk çözüyor mu gerçekten bunu? Tek koltuk çözemez abi. İki kol niye var o zaman? Kucağına mı oturacak yani adam bunu? Dükkanın dizaynını değiştiriyorum sürekli ama hani perfect halini tutturamadım bir türlü ya. Hani nasıl en iyi olur onu çözemedim. Random dizdim vallahi artık. Yapacak bir şey yok. Kaç paramız birikti? yirmi yedi k paramız oldu.
dokuz bin de buradan aldık. Artık parayı basıyoruz yani tabii ki. Aa, bilgisayarlar yüzünden çok sıcak diyor. Nasıl sıcak? Klima taktık ya reis. Ayıp ediyorsun ya. Vallahi hakkımızı yiyorsun. Bu bölüm hiç duvarların rengini değiştirmedim. Bu bölümü de duvarların rengini değiştireceğim abi. Al. Bir tane buraya takıyorum. Al abi, hatta bak sizin tam arkanıza takıyorum yani, anladın mı? Otoya da aldım. Hava sıcaklığı gayet normal burada şimdi. Hiç şey yapmayın. Skin case'de kasa açalım. Fütursuzca kasa açıyorum ya skin case'de. Ekmek bıçağı çıktı. Çok mu hızlı açıyorum lan kasaları? Hep ilkini seçersem. Aha bin yedi yüz. Parayı kaybettik ama yani. Lan hep ilkini seçersem hep kazanıyoruz mu yoksa? Neyse kırk bine çıktık. Tamam salalım artık, yeter ya. Skin case'de kasa açmayalım dur. Bu bizim hot dogcudan yiyebiliyor muyum acaba? Eyvallah eyvallah. Abi bana hot dog. Bizim hot dogcudan yiyemiyorum. Burada kaç? dört bin dolar daha birikmiş oğlum. Deli gibi para basıyoruz ha. <clears throat> on bin dolarlık başlıyorum. Stand. Baba yirmi bine katladık. Ben kaçar. Bu elli beş k dolarımız var değil mi? Şunlardan birer tur daha çevirelim gitmeden önce. Hop. Hop hop. Şöyle kızlara bahşiş atalım. Al yavrum. Sana atamıyor muyum? Biraz dans edelim şurada. iki bin dolar nasıl kazandım lan? Dur dur dur. Biri yan yana geldi. Aha yedi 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 gelmiş. iki bin dolar. Oğlum var ya. Uh. Bunlar telifli değil değil mi lan? Arka planda çalsın. Bir müzik açalım. O kadar kaliteli hoparlör çektik ya. Alabileceğimiz hiçbir şey kalmadı abi. Tam bir saat otuz beş dakikadır oynuyorum. Bitti yani oyun. Paramız altmış iki k. altmış iki k bilgisayarlar işliyor. Konsol işliyor. Daha yapabileceğimizin sınırı yok yani. Hani daha fazla bilgisayar koyayım mı yani? Fantazi için mi? Gerek var mı? üç nokta altı puan. İnternet kafeye tablolara bakmış. Eyvallah. Lan! Lan ne oluyor? Oğlum ne oldu?
Hayır ya. Dükkanımıza bir bakalım. Girişimizde böyle arcade'ler var. Arcade'lerin arkasında da arcade'ler var. Önünde de arcade'ler. Sağında ve solunda da arcade'ler var abi. Alt katı anlayacağınız üzere arcade yani. Üst kat. Üst katta P C'ler. Bak Zorn Mab'da takılıyor burada kardeşimiz. Her ki kimse biz birbirinin P C'sini görmüyor hocam. Burada da PlayStation mekanı var. Lan televizyonu düşürmüşler. PlayStation yanına bir PlayStation daha kon-, konulabilir. Gerek var mı? Bence yok. Oyunu bitirdik yani şu an. seksen iki K paramız oldu abi. Daha ne yapabiliriz ki? Bu adamın dükkanındaki her şeyi alacağım. Allah'ım para dağıtıyorum oğlum. Dağıtıyorum lan dükkanını. Başına yıkacağım oğlum bu dükkanı. Donuna kadar alacağım senin. Kısacası bitti yani oyun. Oyun bitti. Bu kadardı. Daha fazla diyebileceğim, yapabileceğim bir şey yok. Görüşürüz yani.